Oynayacağız. Baştan böyle bir sürü kasacağız. Hadi oyuna girelim, başlayalım. Başlayalım. Arkadaşlar bu videonun sonuna kadar kasılacağız hızlı hızlı.
Hayatında bir kere bile aşık olmadığın o kadar belli ki.
Ve ve arkadaşlar reklam geldi, kusura bakmayın,
Eğer aşık olursan gel seni bedava tedavi edeceğim.
Ay çok terbiyesizsin ama ya.
ben
Gerçekçiyim.
şöyle le
Döner dünyasına hoş geldiniz.
şöyle
Döner efsanesi olmaya hazır mısınız?
hazırım abicim.
Size fazla yardımcı olmayacağım. Restoranı kendi başınıza keşfetmenize izin vereceğim.
Abi zaten kendimiz dürüm yapıyoruz.
İyi eğlenceler.
Sen yardım etseydin. Oha, şu an biz zenginlik herhalde.
Zevkle.
Şöyle. De. Arkadaşlar döner sandviçi için nasıl yapılıyor bilmiyorum da videoda görmüştüm. Böyle tıklıyordu. Böyle bir şeyler dokunuyordu. Bir daha dokunuyor. Yani arkadaşlar bunda basılı böyle basacağız bir sürü. Arkadaşlar ilk sandviçimizi yaptık. Hadi. Gel abicim, gel gel. Gel abicim. Al şöyle. Şöyle. Böyle yapsak olur mu acaba? Arkadaşlar ben hızlı hızlı kasılacağım. Kasılacağım böyle. Al ablacığım. Şöyle. Burada kestik. Şöyle topla paraları. Arkadaşlar şu an yirmi sekiz liramız oldu. Abicim ver parayı hızlıca hemen. Hemen şöyle. Şunu biraz
Herhangi bir fazla sandviçi ben yiyebilirim.
yemesen. Müşterilere vereceğiz biz döneri. Al ablacığım şöyle. Ne? Arkadaşlar bu arada sana bir şey soracağım. Cem. Çünkü döner yapılıyor da dükkan falan var mı oyunda bir şey alabileceğimiz böyle ne shop gibi. Biz yoksa böyle kasarsak çok Yavaş ilerleriz. O yüzden sordum. Bilen varsa yorumlara yazsın. Arkadaşlar şöyle al ablacığım. Bilen varsa yorumlara yazsın. Arkadaşlar videonun altında like butonu var.
Emrinizdeyim.
Like atmayı unutmayın. Sizin için yapmaya uğraşıyorum. Hiç kimse gelmiyor. Am nam ne yiyorsun öyle sen, tövbe döner yemiyorsun da. Herhalde nam nam nam. Gün bitti, kaç lira kazandık? elli altı.
انتهى اليوم. The day is over.
Burada yirmi sekiz lira var.
El día ha terminado.
Bastım. Para verdi.
La journée est finie.
Başka oyunlarda olsa reklam veriyor. Bu oyun ne güzel. Arkadaşlar dört saniye bekleyin, reklam bitecek. Bekleyin arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi dükkana girelim, bir şey alabiliyor muyuz bakalım. Varsa tabii dükkan. Bir bakalım. Aa, burada var. Dükkan yazıyor. Arkadaşlar fakiriz, hiçbir şey alamıyoruz. En ucuz şeyleri de alamıyoruz.
Serinletici portakal suyu.
iki yüz dolarlık şeyi bile alamıyoruz.
Bu sıcaklıkla çok lezzetli.
Meyve suyu. Portakal suyu. Şimdi hızlıca bir el daha girelim. Bizim hemen şu patatesi hızlı kesme şeyini almamız lazım. Yoksa hiç gelişemeyeceğiz.
Ne istersen.
Şöyle hızlıca. Hadi patatesler gel. Ablacım, ablacım, abicim gözünüzü yiyeyim. Ne çok şey istediniz ya. Hızlıca. Patatesler geldi. Niye beğenmiyorsunuz benim dürümümü? Beğenmiyorsanız başka yerden alın kardeşim. Beni de uğraştırmayın. Kapatırım dükkanı ha.
Emrinizdeyim.
Bize şöyle dürüm yapalım. Şöyle. Alın.
Şöyle. Ver parayı ablacığım. Gel abicim gel. Aç ağzını. Bir tanesi kaç lira şunları? bir lira.
Zevkle.
Hızlıca. Arkadaşlar tekrar söyleyeyim. Like atıp abone olmayı unutmayın. Yorumlara ne bundan sonra ne oynamamı isterseniz yazın. Oynarım. Arkadaşlar Roblox yazarsanız oynayamam.
Anlaştık.
Çünkü Roblox, Roblox kapandığı için girmiyor. Bu hariç her şey oynarız arkadaşlar. Yorumlara yazın ne oynamamı istediğiniz. Al sen ye. Kaç lira kazandık? Bayağı kazandık gibi. doksan yedi lira.
انتهى اليوم. The day is over.
Şöyle hızlıca. Bir el daha girelim hızlıca. Arkadaşlar bu son el olacak. Çünkü öbür videoda bayağı gelişirim.
Sorun değil.
Bu videoda gelişemedim çünkü şu her şeyimiz kötüydü. Bu elden sonra sonra video bitiyor arkadaşlar. O yüzden öbür videolarda bayağı gelişeceğiz. Söz veriyorum. Diyorum. Şöyle hızlıca. Patates daha yeni mi kesildi? Şöyle hızlıca. Patates koymayınca sarılıyor mu? Sarılıyor. E ben o zaman e az veriyorlar. Kaç lira verdi? beş lira verdi. Malzeme, malzeme koymayınca eksik veriyor. O yüzden malzeme koyalım. Nasıl anlıyorsunuz ve de tek lokmada yutuyorsunuz malzeme koymadığımı anlıyorsunuz? Ha? Arkadaşlar ben bir tane Play Store'da geziniyordum. Bir tane oyun gördüm. Şey böyle taco yapıyor. Şu an böyle adam müşterilere veriyor. Level'lar var onda ama. Döner efsanesi gibi değil. Hemen hızlıca.
Afiyet bal şeker olsun.
Hemen geliyorum.
Bol bol gelin. Kazancımız bol olsun siz gelin de. Patatesi çok yavaş kesiyor. Kes artık. Patatesi kesmeye milattan önce başladık. Hala kesilmedi. Nasıl olsun? Arkadaşlar önünde oyunun bitmesine elli saniye kaldı. O yüzden hızlıca döner yapalım.
Tabii. Ne istersen.
Yoksa para kazanamayacağız. Hızlıca şöyle haritaya bas. Bas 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 bas. Kes kes kes. Kes. Kes sesini kes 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 kes. Dönerlerimizi şöyle. Hemen parayı topla. Çok hızlıca. İki tane al abicim sen. Niye bir tane alıyor? Daha çok para kazanmak istiyorum ben. Hemen şöyle topla. Hemen şöyle hızlıca. Ç- çabuk gelin, çabuk çabuk. Al ablacığım. Bundan sonra dürüm yapamayız. Süre bitti çünkü.
انتهى اليوم. The day is over.
Arkadaşlar bekleyin, reklam geldi. Arkadaşlar bir upgrade yapalım. Sonra videoyu kapatalım. Bitirelim. Hemen şöyle. Arkadaşlar patates alırım.
Gelişmeniz gerekiyor.
Çok kısa süreli kesiyor.
Arkadaşlar bugünlük videom bu kadardı. Videomu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı olmayı unutmayın. Bir dahaki seride ne oynamamı istiyorsanız yazın yorumlara, onu oynarım. Hadi. Hadi bay bay. Görüşürüz.